Şimdi öncelikle mutlaka sıfırı görmek zorundayız. Sıfırı gördükten sonra bunları ayrı ayrı sıfıra eşitleyeceğim. X artı 2'yi sıfıra eşitlersem x'imiz ne olacak? Eksi 2 olacak. X eksi 4'ü sıfıra eşitlediğimizde x'imiz 4 olacak. Bunları hemen tabloya soldan sağa, küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Eksi 2'yi buraya yazacağım. 4'ü buraya yazacağım. Bunlar da bakın payı sıfırlayan değerimiz dahil olmuş olacak ama paydayı sıfırlayan çözüm kümesine alınmayacak. Şimdi burada x'in katsayıları artı olduğu için nereden başlayacak? Artıdan başlayacak. Artı, eksi, artı şeklinde gidecek. Sıfırdan küçük olan yerlerimiz bizim neyimiz oluyor? Çözüm kümemiz oluyor. Demek ki eksi 2 kapalı, 4 açık diyeceğiz. Çözüm kümesinde kaç farklı tam sayı demiş? Eksi 2 var, eksi 1 var, 0 var, 1 var, 2 var, 3 var. Buradan 6 tane tam sayı değeri. Şimdi bir sayının karesi ile, yani bir sayı x olsun, bunun karesi x kare olacak. 3 katının toplamı, yani 3x'in toplamı 10'dan küçükmüş. Küçüktür 10 diyeceğim. Ben bu 10'u ne yapacağım? Sol tarafa atacağım. O zaman x kare artı 3x eksi 10 küçüktür 0. 0'ı gördükten sonra burayı ne yapacağım? 0'a eşitleyeceğim. O zaman şöyle yapalım. X kare artı 3x eksi 10. Şimdi burası x ile x'in çarpımı olmuş olacak. Şimdi burası ise 5 ile eksi 2'nin çarpımı. Bunları ne yapacağım? Sağladığı için taraf tarafa 0'a eşitleyeceğim. Yani x artı 5 eşittir 0 ise x'imiz ne olacak? Eksi 5 olacak. X eksi 2 eşittir 0 ise x'imiz ne olacak? 2 olacak. Hemen tablo çizelim. 2 tane sütun çizdik. Soldan sağa, küçükten büyüğe köklerimizi yazıyoruz. Eksi 5 2 diye. Şimdi x karenin katsayısı nedir burada? Artı. Nereden başlayacak? Artıdan başlayacak. Artı, eksi, artı. Tabii yüzüklerimizi takalım. Şimdi burada artı eksi, burası artı olacak. Sıfırdan küçük demesi burası demektir. Yani eksi 5 dahil değil, 2 dahil değil arasındaki sayılar. Şimdi eksi 4 olacak, eksi 3 olacak, eksi 2 olacak, eksi 1 olacak, 0 olacak ve 1 olacak. Bu da toplamda 6 tane. Şimdi 0'ı gördükten sonra ne yapacağım? Ayrı ayrı bunları 0'a eşitleyeceğim. 7 eksi x'i 0'a eşitlersem x'imiz ne olacak? 7 olacak. X eksi 4'ü 0'a eşitlersem x'imiz 4 olacak. X eksi 5'i 0'a eşitlersem x'imiz 5 olacak. Şimdi şöyle yapalım. 3 tane tablo çizeceğim. Şimdi burada küçükten büyüğe doğru yazacağım. 4, 5 ve 7 olmuş olacak. Hani bunları sayı doğrusu gibi düşünün. Sayı doğrusunun sol tarafı daha küçük olmuş oluyor. Şimdi bunları da bakın. Dikkat ederseniz 4 pay kısmını sıfırladığı için dahildir. 5 paydayı sıfırlıyor, dahil değildir. 7 pay kısmını sıfırlıyor, dahildir. Şimdi buradaki x'in katsayısı ne? Eksi. X'in katsayısı ne? Artı. Eksi ile artıyı çarptığımızda eksi olacak. Peki burası ne olacak? Artı. Eksi artıya böldüğümüzde eksi. Eksi, artı, eksi, artı şeklinde gidecek.
Ne istiyor? Sıfırdan büyük olan yerleri istiyor. Sıfırdan büyük olan yerler burası. Şimdi burada bakın 5 açık, 7 kapalı olmuş olacak. Burası eksi sonsuz ya. Yani eksi sonsuz açık, 4 kapalı olmuş olacak. Bizden pozitif olanları istiyor ya. Yani 1 olacak buradan, 2 olacak, 3 olacak, bir de 4 olacak. Buradan bu şekilde. Buradan 5 gelmeyecek, 6 gelecek, 7 gelecek. Şimdi 2 tane buradan var. 2, 4 tane buradan var. 6 tane olmuş. Şimdi bir sayı x olsun. Karesinden o sayının 4 katı çıkarıldığında, yani karesi demek x kare demek. O sayının 4 katı demek 4x demek. Bunu çıkaracağız. Evet. 5'ten küçük olmaktaymış. Şimdi bak 5'ten küçük olmaktaymış diyorsa küçüktür 5 diyeceğim. Bu 5'i ne yapıyorum? Sol tarafa atıyorum. O zaman ne olacak? X kare eksi 4x eksi 5 küçük 0 olacak. Bu 0'ı gördükten sonra burayı 0'a eşitliyorum. Hemen şöyle yapalım. X kare eksi 4x eksi 5 eşittir 0 olsun. Burası eksi 5'e 1 olacak. Burası ise x'e x olacak. Bunları taraf tarafa 0'a eşitliyorum. Bakın şöyle karşılıklı. Burası 5 olacak. Burası da eksi 1 olacak. Şimdi hemen tablo yapalım. Soldan sağa doğru, küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Eksi 1 burası olacak. 5 burası olacak. Tabii bu alyansları takalım. X karenin katsayısı artı olduğu için bakın nereden başlayacak? Artıdan başlayacak. Eksi artı şeklinde gidecek. Sıfırdan küçük olan yerleri istediği için burayı tarayacağım. Şimdi eksi 1 dahil değildir. Açık. 5 de dahil değil. Bunun arasındaki sayılar olacak. Peki nedir bu? 0'dır, 1'dir, 2'dir, 3'tür, 4'tür. Burada kaç tane var? 5 tane var. Doğru cevap. Şimdi buradaki ifade bir şeyin karesi. Kimin karesi bu? X eksi 4'ün karesi olmak zorunda. Peki sıfırdan büyükmüş. Bunu sıfırlayan değerimiz hangisi? X eşittir 4 değeri. Peki ben bu 4'ü buraya yazdığımda şöyle bir durum çıkıyor. Bak 0 büyük 0. 0 sıfırdan büyük olamaz ki. Ama 4 olmasaydı tüm reel sayıları sağlayacaktı. O zaman diyeceğiz ki tüm reel sayılardan sadece 4'ü çıkartırsam çözüm kümemiz bu olmuş olacak. Doğru. Şimdi 2 eksiğinin karesi demek bir tane sayı varmış. O sayı x olmuş olsun. Bunun 2 eksiği x eksi 2 olacak. Bunun karesi, devam ediyorum. Toplama işlemine göre tersinin, bunun toplama işlemine göre tersi demek eksi x demektir. Toplama işlemine göre tersinin yani eksi x'in 5 fazlasının dikkat 4 katından neymiş bu? Küçükmüş. O zaman ne yapacağım? Küçüktür diyeceğim. Şimdi burayı düzenlemeye çalışalım. Burası nedir? X kare eksi 4x artı 4 olacak. Burayı şurada dağıtalım. Eksi 4x artı 20 olacak. Bunu sol tarafa alıyorum. Şimdi sol tarafa aldığımda 4x olacak. Burası eksi 20 olacak. Küçüktür 0 olacak. Peki tekrar düzenleme yapalım. Eksi 4x artı 4x ne oldu? Gitti. Burada eksi 16 küçük 0 kaldı. Hemen burayı ne yapacağım? 0 eşitleyeceğim. O zaman buradan x'imiz ne gelecek? 4 gelecek. X'imiz ne gelecek? Eksi 4 gelecek. Hemen tablo çizelim. Burası eksi 4, burası 4 olmuş olacak. X karenin katsayısı artı olduğu için artıdan başlayacak. Artı, eksi, artı, sıfırdan küçük olan yerlerimiz burası. Şimdi kaç farklı tam sayı diyor. Eksi 4'ümüz ve 4'ümüz dahil değil, değil mi? O zaman ne olacak? Eksi 3'ü alacak, eksi 2'yi alacak, eksi 1'i alacak, 0'ı alacak, 1'i alacak, 2'yi alacak ve 3'ü alacak. Buradan 4 tane, buradan 3 tane, toplamda 7 tane. Şimdi 64 bölü 9 ne demektir? 8 bölü 3'ün karesi demektir, değil mi? Önce şöyle yapalım. Burası 8 bölü 3'ün karesi olacak. Üzerinde kim var? X eksi 4 var. Üssün üssünden dolayı üssün üssü alınmış ya, üsler çarpılmış olacak. Yani 8 bölü 3 üzeri ne olacak? 2x eksi 8 olacak. Üslü ifadelerde tabanlarında olması gerekiyor. Aynı olması gerekiyordu. O zaman ben buradaki ifadeyi takla attırıyorum. Bakın takla attırdığımda üst kuvvet ne olmuş olacak? Eksi ile çarpılmış olacak. Yani burası eksi 4x artı x kare olmuş olacak. Küçüktür diyelim. Yine 8 bölü 3 üzerindeki sayı 2x eksi 8. Zaten buradaki tabanımız birden büyük olduğu için bak olduğu gibi ne yapacağım bunları? Yazacağım. Şimdi eksi 4x artı x kare küçüktür. Burası 2x eksi 8 olacak. Bunu ne yapalım? Sol tarafa atalım. X kare eksi 4x sol tarafa attığımızda eksi 2x artı 8 olacak. Küçüktür 0. Şimdi burayı düzenleyelim. X kare eksi 6x artı 8. Peki 0'ı gördükten sonra burayı ne yapacağım? 0 eşitleyeceğim. Kenarda 0 eşitleyelim. X kare eksi 6x artı 8 eşittir 0. Buradan ne gelmiş olacak? Eksi 4'e eksi 2 gelecek. Burası ise x'e x olacak. Karşılıklı ne yapacağım? 0'a eşitleyeceğim. Buradan x'imiz ne gelecek? 4 gelecek. X'imiz ne gelecek? 2 gelecek. Hemen şöyle bir tablo çizelim. Bakın burası 2 olacak. Burası 4 olacak. Şimdi şöyle yapalım. X karenin katsayısı artı olduğu için burası artı, eksi, artı şeklinde gidecek. Sıfırdan küçük olan yerleri istediği için burası çözüm kümesi olacak. 2 ila ne arasında? 4 arasında. 3'ü alacak sadece. O da bir tane değer yapar. Doğru cevap A.
Şimdi f bileşke g fonksiyonu demek f'in içerisine gx'i yaz demektir. Peki f'in içerisinde gx demek, bak gx x eksi 4'tü. Demek ki f'te x gördüğüm yere x eksi 4 yazacağım. Yazalım x eksi 4'ün karesi artı 5 çarpı burası x eksi 4 olacak. Bu da küçüktür 0. Düzenleme yapalım. Burası x kare eksi 8x artı 16 artı 5x eksi 20. Tekrardan x kare yazıyorum. Burası eksi 3x olacak. Eksi 4 küçük 0. 0'ı gördüğümüzde ne yapacağız? Bunları 0'a eşitliyorum. Yani burası eksi 4'e 1 olacak. Burası ise x'e x olacak. Karşılıklı ne yapacağım? 0'a eşitleyeceğim. Buradan x'imiz 4 gelecek. X'imiz eksi 1 gelecek. Küçükten büyüğe doğru, soldan sağa doğru yani. Eksi 1 yazıyorum. Buraya da 4 yazıyorum. Bunları şöyle alyansları takalım. X karenin katsayısı artı olduğu için burası artı olacak, eksi olacak, artı olacak. Sıfırdan küçükler istediği için bakın şurayı sıfırdan küçükler istiyor. Nedir? Eksi 1 açık, 4 açık. Çözüm kümesindeki x tam sayıların toplamını istemiş. 0, 1, 2 ve 3 olmuş olacak. Bu da bize 6 cevabını vermiş olacak. Şimdi sağ tarafta 0'ı gördükten sonra ne yapacağım? Ayrı ayrı 0'ı eşitleyeceğim. O zaman x kare eşittir 66 olacak. Buradan x'imiz ne olacak? Kök 66 olacak. Şimdi kök 66 demek ne demektir? Onu bulmaya çalışalım. Fakat bir de x'imiz eksi kök 66 olacak. Dikkat. Şimdi kök 66'nın karesi 66. Eksi kök 66'nın karesi de yine 66 olmuş olacak. Şimdi tablo çizelim. En küçüğümüz eksi kök 66. Burası da kök 66 olacak. X karenin katsayısı artı, burası eksi olduğundan bu nereden başlayacak? Eksiden başlayacak. O zaman eksi artı eksi diyeceğim. Sıfırdan büyükler istediği için burayı istemiş olacak. Demek ki bizim çözüm kümesi eksi kök 66 ile kök 66 arasında. Peki kök 66 sayısı kiminle kimin arasında? Peki bundan önceki tam karemiz kök 64, sonraki tam karemiz kök 81. Demek ki bu ifade 8 ile 9 arasında. O zaman diyelim ki eksi 8 nokta işte 2 olsun. Burası 8.2 olsun. Önemli değil. Eksi 8.2 olduğundan dolayı eksi 8'den başlayacağım. Eksi 7 olacak. Eksi 6 olacak. Nereye kadar gitmiş olacak? 8'e kadar gitmiş olacak. Peki kaç tane vardır? 17 tane değer vardır. Doğru cevabımız D seçeneği olmuş olacak.
Şimdi sağ tarafta 0'ı gördükten sonra ne yapacağım? Bunları ayrı ayrı 0'a eşitleyeceğim. Şimdi x kare eşittir 12 ise x'imiz ne olacak? Kök 12 olacak. X'imiz bir de eksi kök 12 olacak. Burada x parantezini alalım. Ayrı ayrı 0'a eşitleyeceğim. X eşittir 0. Buradan x eşittir 5 olacak. Şimdi burada tabloya dökelim bunları. 4 tane çizgi çizeceğim. 4 tane kök olduğu için. Şimdi soldan sağa doğru küçükten büyüğe yazıyorum. Şimdi kök 12'nin kime yaklaşık olduğuna bakalım. Şimdi burası kök 9 ile kök 16 arasında. Yani 3 ile 4 arasında olsun. Yani biz ne diyelim buna? 3 nokta işte 4 gibi bir ifade olsun. Şimdi burada öncelikle en küçüğümüz hangisi? Eksi kök 12. Bunu yazacağız. Sonra 0'ı yazmak zorundayız. Sonra kök 12'yi yazacağım. En sonunda da 5'i yazacağım. Şimdi bunlar x karenin katsayısı artı olduğu için artıdan başlayacak. Şöyle yüzüklerini takalım. Şimdi burası artı, eksi, artı, eksi, artı olacak. Şimdi bu tarz sorularda dikkatli olmamız lazım. Çünkü paydayı sıfırlayanları çözüm kümesine almayacağım. Peki paydayı sıfırlayanlar neresi? 0 ve 5'tir değil mi? 0 ve 5 açık olacak. Diğerleri mutlaka kapalı olacak. Bunu bu şekilde net bir şekilde anlamaya çalışalım. Peki sıfırdan küçük olan yerleri istiyor. Burayı istiyor. O zaman eksi kök 12 ve 0 açık birleşim. Buradan kök 12 kapalı, 5 açık. Çözüm kümesindeki tam sayıların toplamını istiyor. Peki burası eksi 3,4 olmuş olsa ne olur? İşte eksi 3 olur. Eksi 2 olur. Değil mi? Eksi 1 olur. 0 alamayız. Burada 3,4 olmuş olsa 4 olacak. Başka da olmayacak. Peki bunlar ne oldu? Birbirini götürmüş oldu. Geriye kim kalacak? Eksi 2 kalacak. Doğru cevap E şıkkı. Şimdi diskriminantı kökler toplamından küçük. O zaman delta'ya bakalım. Deltamız neymiş? B kare yani m kare eksi 4 çarpı 1 çarpı 18. Yani bize m kare eksi 72 ifadesi kökler toplamından küçükmüş. O zaman kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi m bölü a'dan eksi eksi artı m olacak. Tamam. Ben bunu sol tarafa atıyorum. Ne oldu? M kare eksi m eksi 72 oldu. Küçük 0. 0'ı görünce ne yapacağım? 0 eşitleyeceğim. Burası ne olacak? M olacak. Burası da m olacak. Burası eksi 9'a 8 olacak. Taraf tarafı ne yapacağım? 0'a eşitleyeceğim. Buradan m'miz ne gelecek? 9 gelecek. Buradan m'miz ne gelecek? Eksi 8 gelecek. Hemen tablo çizelim.
En küçüğümüz eksi 8 sol tarafa yazılır. Bu da en sağ tarafa yazılmış olacak. Şimdi burada alyansları takalım. M karenin katsayısı artı olduğu için artıdan başlayacak. Artı, eksi, artı olacak. Sıfırdan küçük olan yerleri istiyor. Burayı istemiş olacak. M'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Yani aslında eksi 8 ila 9 arasında, yani eksi 7, eksi 6 nokta nokta nereye kadar gidecek? 8'e kadar gitmiş olacak. Peki burada kaç tane olmuş olacak? Toplamda 16 tane değer olmuş olacak. Yani doğru cevap. Eşitsizliğin sağ tarafında veya sol tarafında mutlaka sıfırı görmek zorundayız. O yüzden ben burada 1'i sol tarafa alıyorum. Şimdi ne olacak? 10x eksi 5 bölü burası x artı 2'nin karesi olacak. Eksi 1 büyük eşit 0 olacak. Şimdi şurayı bir açalım. Burası nedir? X kare artı 4x artı 4 olacak. Şimdi 10x eksi 5'i yazıyorum. Ne olacak? Eksi x kare eksi 4x eksi 4 olacak. Bölü diyelim. Burası x artı 2'nin karesi olacak. Bakın burada neyi gördük? Sağ tarafta 0'ı gördük. Yukarı tarafı düzenleyelim. Eksi x kareyi yazdım. Artı ne olacak? 6x olacak. Eksi 9 olacak. Şimdi bunları tek tek sıfıra eşitleyelim. Buradan eksi x kare artı 6x eksi 9. Burası ne olacak? Eksi x'e x olacak. Şimdi burayı biz ne yapalım? Toplamları 6 olsun. O zaman demek ki burası eksi 3 olacak. Burası da 3 olmuş olacak. Çapraz çarptığımızda ve topladığımızda ortaya vermiş olacak. Şimdi burayı 0 eşitlediğimizde x'imiz 3 gelecek. 0 eşitlediğimizde x'imiz 3 gelecek. Bakın iki durumda 3 geldiği için burası çift katlı kök olmuş olacak. Şöyle yapalım. Çift katlı kök diyelim. Biz burayı da 0 eşitlersek ne olur? X eşittir eksi 2 olur. Bu da bize neyi vermiş olacak? Çift katlı kökü vermiş olacak. Peki hemen bir tablo çizelim. Burası sol taraf en küçük eksi 2 çift katlı kök. Burası da 3 yine çift katlı kök olmuş olacak. Nereden başlıyoruz? X karenin katsayısı eksi olduğundan dolayı burada eksiden başlayacağız. Eksi, eksi, eksi. Çünkü çift katlı köklerde mutlaka ve mutlaka işaret değişmez. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bizden ne istiyor? Sıfırdan büyük olan yeri istiyor. Sıfırdan büyük olan yeri istiyorsa biz burada eğer bunları denemek zorundayız. Denediğimizde sağlıyorsa bunları çözüm kümesine alacağız. Sağlamıyorsa boş küme diyeceğiz. Eksi 2 paydayı sıfırlıyor, alamayız. 3 ifadeyi pay kısmını sıfırladığı için evet 0. Bakın 0'a küçük, büyük veya eşit olabilir. O yüzden yalnızca çözüm kümesi D seçeneği olan 3 olmuş.